Herkese selamlar. Bugün sizlerle GalaxySurge projesini inceliyoruz. Evet, videoya başlamadan önce her zamanki gibi yasal uyarımızı yapalım. Bu video kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırımlarınızı kendi araştırmalarınızı ve incelemelerinizi yaparak yapın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bu şekilde bize destek olabilirsiniz. Evet, bir güzel projeyle daha karşınızdayız. GalaxySurge projesi gerçekten beni heyecanlandıran bir proje oldu. Videonun başında bunu belirteyim. Web sayfası üzerinden bütün detayları size aktarmaya çalışacağım. Geri kalan kısım da size kalır. Alıp almamak kısmı kesinlikle size kalıyor. Ama kesinlikle bu projeyi takip edeceğim bir proje olacağına emin olabilirsiniz. Türkçe diline çeviriyoruz GalaxySurge projesini. DAO ideolojisine sahip bir ödül sistemi diyor, simgesi diyor, alım satım satışları %5'i token sahiplerine BUSD cinsinden dağıtılır diyor. Yani herhangi bir swap veya herhangi bir stake farm yapmadan bu hodl, yani projeyi tuttuğunuzda %5'lik kısım cüzdanınıza yansıyor. Her alım satımlarda %5'lik kısım cüzdanınıza yansıyor. Bunu anlatmış. PancakeSwap'ta listelenen PancakeSwap diyor. Arka planda GalaxySurge token'in kısa adısı Galaxy token sahiplerinin BUSD tüm alım satımlarda %5'i merkezi olmayan akıllı sözleşme dağıtım yoluyla ödüllendirmeyi amaçlayan topluluk tabanlı bir simgedir diyor. PancakeSwap'ta satın alım kısmı var. PancakeSwap'a geliyorsunuz. Şöyle PancakeSwap'a geldiğinizde kontrat adresini import diyorsunuz. Burada MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz veya TrueSwap cüzdanınızı, Wallet Connect cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ardından buradan alım satımı gerçekleştirebiliyorsunuz. 0.1 BNB karşılığında alabileceğiniz GalaxySurge token sayısını görüyorsunuz. Bu şekilde alım satımı gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu tarz proje bilmiyorum, gelecek vadeden projeler olarak görebiliriz. Yol haritalarına baktığında gerçekleştirdiklerinde güzel yerlere gelebilecek bir proje. Umarım hedefledikleri yerlere gelirler. Nasıl satın alacağınızı size gösterdim. Burada sosyal medya ağları var. Hemen şöyle yol haritaları, GalaxySurge pazarlama eşiği dengesi aşıldığında diğer blok zinciri ve kripto projelerinin yatırım yapmak için DAO karar yapısı uygulandığını görecektir diyor. Beyaz kağıda bakın, white paper'larını kontrol edin diyor gördüğünüz gibi. Hemen aşağı geldiğimizde jeton özelliklerinden bahsedilmiş. Galaxy belirteci aşağıdaki gibi dağıtılan %11'lik alış satış ücretine dağılım bahsedilmiş. Likidite otomatik likidite havuza %2'lik kısım ayrıldığından bahsedilmiş. Borsa likidite havuzuna tahsis edilir.
%5'lik sahiplerine geri ödülü olarak dağıtıldığından bahsedilmiş. Pazarlama ve operasyonlara %5'lik pazarlama, yani marketing kısmına %5'lik kısım ayrılmış. Ve ikinci aşamada yol haritası için parça olarak bu cüzdan yerleştirilmiştir diyor. Geri al kısmına ise %1'lik Galaxy jeton geri alım cüzdanına tahsis edilir. Jetonlar aylık yakma şeklinde, yani burn olayı gerçekleştiğinden bahsedilmiş. DAO yatırım kararından bahsedilmiş. Gördüğünüz gibi tüm alım satımlar işleminin %3 pazarlama kısmına tahsis edilecektir diyor. Takımlara marketing için ayrılacağından bahsedilmiş. Tahsis ücretinin bir üst sınırı olması gerektiğinden inanılıyor diyor. Bu yüzden 1000 BNB'lik bir bakiye sınırı belirlenmiş. Çeyreğin son döneminde alınacak 3 aylık bir görüntü sırasında 1000 BNB'lik aşan herhangi bir BNB ödül bakiyesi topluluğun diğer blok zinciri kripto para birimine yatırım yapma kararı oylayacağına bir özel yatırım cüzdanı taşınacaktır diyor gördüğünüz gibi. Yani hedefleri çok aşırı balinaların girmesini engellemek ve belli bir sınır sayıda tokeni tutmayı hedefliyorlar. Teknomiklerine geldiğimizde jeton sözleşmesi adresi var. Burada kontrat adresini kopyalayıp MetaMask'ta yapıştır yapıp alım satımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Jetonun toplam arzından bahsedilmiş. Gördüğünüz gibi bayağı sıfırlı bir jeton. Bunun için bir şey söyleyemem. Tam olarak rakam belirtilmemiş. Yani bir nokta işte çok fazla sıfır var. Gördüğünüz gibi son zamanlarda bayağı sıfırlı tokenler iyi seviyelere geliyor. Shiba gibi, Doge gibi veya herhangi bir diğer tokenler de bu seviyelerde işlem görüyor şu anda. İyi yerlere gelmiş projeler var. %45 kısmı satış öncesi ilk takas likiditesine ayrılmıştır diyor. %15'i burn olayına ayrılacaktırından bahsedilmiş. Diğer %15 ise 20 ay takım jetonlarına dağıtılacaktır. 20 ayda %90'ı kazanılır diyor. Yani 20 aya bölmüşler. Bu %15'ini 20 aya bölmüşler. Her ay parça parça veya 20 ay sonunda tümünü bir şey alacaklar. Takıma dağıtılacağından bahsedilmiş. Danışmanlara %5 kısmı da 20 ay boyunca %90'ı kazanılırdır diyor. %20 ise ekosisteme ayrılmış. Bu da herhalde %100'ü kazanılmıştır diyor. Yüzde kısmı 20 ayda hazırlanmıştır diyor. Yol haritalarına geldiğimizde gördüğünüz gibi GalaxySurge projesinin yol haritasına geldiğimizde faz 1'de analiz araştırma Eylül'de başlamışlar. Sözleşme testi Kasım'da başlamış. Sözleşme denetimi Aralık'ta, promosyon, kamu satışları Aralık'ta, token yakımı Aralık'ta, PancakeSwap listelenmeleri gerçekleşmiş. CoinMarketCap, CoinGecko listelenmeleri Ocak'ta listelenmeler olacağından bahsedilmiş.
Faz 2'de ise GalaxySurge pazarlama ve büyüme, CEX listelenmeleri, geri alım uygulaması, ortaklıklar, DAO yatırım çerçevesinde geliştirmeler. Faz 3'te ise büyümesinin öne taşınması, ek özellikler geliştirilmesi, marketing kısmına ayrılması ve devamın geleceğinden bahsedilmiş. Burada resmi e-posta adresleri var. Burada öğrenebilirsiniz resmi e-posta adreslerini. Teknomikleri, jeton özelliklerinden bahsettik. Beyaz kağıtlarına bakalım. Beyaz kağıtlarına geldiğimizde hemen birazdan beyaz kağıtlarını inceleyeceğiz. Evet, white paper'larına geldiğimizde gördüğünüz gibi güzel bir white paper'lar oluşturmuşlar. Burn olayına çok ayrılmış. Token hodl yapanlara dağıtımından bahsedilmiş. Aşağı geldikçe proje hakkında diğer bilgiler, gördüğünüz gibi ekosisteme ayrılan kısım, teknomikleri yani ekonomik sistemleri, ayrılan tokenle ilgili bilgiler burada verilmiş. Yol haritaları burada verilmiş. Biz zaten web sayfası üzerinden değerlendirmesini yapmıştık. Ya burada kontrol edebilirsiniz. Zaten linki bırakacağım. PancakeSwap'ta alım satım linkini de oraya bırakacağım. Bu şekilde incelemenizi yapabilirsiniz. Hemen şöyle sosyal medya ağlarına bakalım. Twitter adreslerine geldiğimizde gördüğünüz gibi 908 üyeden oluşmuş. Follow deyip siz de takip edebilirsiniz. Aşağı geldiğinizde pinli mesajlar var. Şu an güncel grafik verilmiş, gördüğünüz gibi güzel bir yükseliş meydana gelmiş. Piyasanın etkisiyle de güzel seviyelere gelecek gibi duruyor proje. Takipte olacağımız bir proje olacağını söyleyelim. Aşağı geldiğimizde diğer kriptocuların paylaşımlarını görüyorsunuz. Hepsi grafik paylaşımları gerçekleşmiş. Burada da gördüğünüz gibi GalaxySurge ilgili grafikler paylaşılmış. Bu şekilde takip edebilirsiniz Twitter adreslerini. Burada da duyurulardan pinli mesajları takip edebilirsiniz. Telegram gruplarına geldiğimizde 6110 üyeden oluştuğunu görüyoruz. KYC onaylı olduğundan bahsedilmiş Telegram grubu. Bu da güven veren bir proje olduğu anlamına geliyor. Telegram grubunun üye sayısı da 6119 dediğimiz gibi burada Telegram üyesine üye olup anlık olarak duyurulardan faydalanabilirsiniz. Yani genel olarak projeyi tanıtımını yaparsak proje takip edilmesi gereken bir proje olarak düşünüyorum. Ama kesinlikle bu tarz projelere yüklü bir miktarda, sizi üzecek miktarlarda yatırımlarınızı tavsiye etmem. Sadece tutarsa güzel seviyeler gelebilecek projelerden, çok sıfırlı da bol sıfırlı olduğu için de uzun vadede eğer rug pull olmazsa güzel seviyelere geleceğini düşünüyorum. Evet, kesinlikle yatırım alım satımı kendi size bırakıyorum. Biz tavsiye vermiyoruz. Sadece projenin açıklamasını yapıyoruz. Projenin ilgili bilgileri biz de sizinle beraber bakıyoruz ve inceleme sonucunda bir kararı tekrar size bırakıyoruz. Biz sadece bütün detaylarını size aktarmaya çalışıyoruz. Evet, bir güzel projemizin daha sonuna geldik. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.